Peki size şunu sormak istiyorum. Çağımıza, günümüze kadar uluslararası çerçevede çok önemli bu iki değere sahip olan, yani kurumsal potansiyeli ve var olan siyasal kolektifi yönetme kabiliyetine sahip olması ve bunları kaybetme tehlikesi veya tehdidiyle karşı karşıya olması Avrupa Birliği'nin geleceğini nasıl şekillendirir?
<clears throat> Evet, teşekkür ederim. Öncelikle meslektaşlarıma ve size iyi akşamlar dileklerimi iletmek istiyorum.
İyi akşamlar.
Şimdi Avrupa Birliği tabii bölgesel bir örgütlenme olarak son derece önemli. Şu manada önemli. Bir kere bir öncesi yok. Yani böyle bir girişim işte Schuman planıyla, Jean Monnet'in fikriyatı üzerine falan 1950'lerde işte az önce Aylin Hocam zikretti, GATT'la başlayan bir süreç. Şimdi bu süreç tabii kolay bir süreç değil. Yani 1950'lerden bu tarafa 57'de işte Roma Anlaşması'yla, anlaşmalarıyla daha doğrusu hayata geçirilen 6 ülkenin katılımıyla başlayan bir yapılanma. Zaman içerisinde birçok istasyondan geçti, birçok aşamadan geçti ve bu arada çok da sorunlu aşamalar yaşadı. Yani gerçekten mesela ben hatırlıyorum Joschka Fischer, Gerhard Schröder hükümetinin Dışişleri Bakanı'ydı. Kıskançlıkla bir Avrupa Birleşik Devletleri'nin kurulması gerektiğini Yeşiller Partisi'nden biliyorsunuz. Üzerinde çok duruyordu. Yani benim Berlin Büyükelçiliği'nde görev yaptığım sürede o birçok toplantıya falan da katıldım ve bu gerçekten aktüel.
Sayın Ünver, o söz aslında Victor Hugo'nun sözü. Bir hayalim var. Amerika Birleşik Devletleri gibi Avrupa coğrafyasında da bir Avrupa Birleşik Devletleri'nin kurulması Avrupa halklarının önemli bir beklentisidir diye.
Evet, evet. İşte o biraz erken bir rüya görmüş <laughs> Victor Hugo.
<laughs>
Şimdi bu tabii olmadı. Yani niye olmadı? Olmamasının çeşitli sebepleri var. Belli istasyonlardan geçti diyelim. Mesela bunlardan bir tanesi anayasanın bir ortak anayasa da buluşulamaması. Yani Fransa'nın ve Hollanda'nın reddetmesi. Sonunda bundan vazgeçeceğiz. Nice süreci vardı falan. Yani birçok girişimler oldu. Onu beceremediler. Arkasından 2004 yılında işte Doğu Avrupa'nın işte dağılan Doğu blokunun ve Yugoslavya'nın işte onun dağılımından, onların dağılımından oluşan devletlerin 10 devletin birdenbire 2004 Mayıs ayında Avrupa Birliği'nin üyesi yapılmaları. Ondan sonra tabii bir de Fransa ile Almanya daima ikisi lokomotif olmuşlardı. Birdenbire bu lokomotiflik düşüncesi ki Almanya ile Fransa tabii ciddi bir yakınlaşma içine girmek zorunda hissettiler kendilerini Avrupa Birliği için. Bir müddet sonra bir rekabet de ortaya çıktı. Yani çünkü birdenbire bu 2004'ten, daha doğrusu biraz evvel bahsettiniz, Alman Birliği'nin, daha doğrusu yeniden birleşimi artık ne diyorsak ona, onun akabinde birdenbire arka bahçede Almanya'nın dominant olduğu, Almanya'nın daha etkili olduğu bir şey çıktı, evren ortaya çıktı. Bu da Fransa'yı aslında bir bakıma rahatsız etti diye düşünüyorum ki etti yani gerçekten. Ondan sonra ve bir durgunluk. Sonra Maastricht'te tam olarak uyamaması sorunu var. 2004'te aldıklarından sonra işte aldığı ülkelerden sonra işte Romanya, Bulgaristan derken Hırvatistan, biz güya Hırvatistan'la birlikte girecektik biliyorsunuz. <laughs> Ondan sonra işte bir Kopenhag kriterleri meselesi üzerinde dolaşıldı, gitti falan filan. Yani 1999'da aday ülke olmuştuk. 2005'te müzakereler güya başladı falan, biliyorsunuz o hikaye de ayrı bir hikaye. Ondan sonra işte 2008'de Avro bölgesi krizi var. Güney ülkelerin, özellikle Yunanistan'ın, onunla ilgili bir kitapta da bir bölüm yazdım ben. Yunanistan'ın böyle yanlış bilgiler vermesiyle hatta Avrupa Birliği'ni, Brüksel'i kızdırdığını, bu arada özellikle Angela Merkel'i bilhassa kızdırdığını, çünkü esas yükü Almanya taşıdı falan rehabilitasyonu için Yunanistan'ın. Derken o kriz işte İtalya'ya, İspanya'ya, hatta kısmen Fransa'ya yayıldı falan. Ondan sonra birdenbire 2011 tabii, 2011 sözde Arap Baharı ile birlikte mülteci meselesi ortaya çıktı. Zaten bu göç konusunda da anlaşamıyorlar. Yani Lizbon anlaşmaları, şunlar bunlar falan filan bir ortak paydada buluşamadılar. Yani bu Arap Baharı dediğimiz o talihsiz dönem haricinde, yani işte Afganistan'dan, Suriye'den, çeşitli bölgelerden, Irak'tan, Kuzey Afrika'dan ama aynı zamanda da Sahra Altı Avrupa'dan, Afrika'dan gelen insanların bir türlü onlarla işte erişmiş oldukları refahı paylaşamama duygusu meselesi. Bu da giderek popülizmi körükledi. İşte Pegida diye başladı Almanya'da biliyorsunuz. Arkasından AfD'ye kadar geldik. Alternative für Deutschland. Ne oldu?
Almanya'da şu anda ciddi anlamda iktidar adayı.
Tabii iktidar adayı haline geldi. Yani bunlar çok çok ciddi gelişmeler. Şimdi bütün bu gelişmeler içerisinde Aylin Hocam biraz evvel, evet,
Peki Sayın Ünver, şunu sormama müsaade edin. Güzel bir noktaya getirdiniz Avrupa Birliği'ni.
buyurunuz.
Peki İngiltere ayrıldı Brexit'le.
Tabii, şimdi onu söyleyecektim. Brexit tabii esas darbeyi vuran Brexit'tir bence. Yani ilk defa çünkü bir de biliyorsunuz İngiltere'nin, daha doğrusu işte Birleşik Krallığı'nın Avrupa Birliği'ne üyeliği meselesi ta 1965'te De Gaulle'ün reddiyle engellenmişti. Sonra tekrar falan filan, yani zor bela girdiler ama orada da hatta geçenlerde bir çalışma yaptık Milli Savunma Üniversitesi ile İstanbul'da.
Evet.
21. yüzyılda askeri sistemler kitaplarımız çıktı. İki cilt geniş. Orada United Kingdom ve Birleşik Krallığı ben üstlendim. Sonra stratejiler, güvenlik stratejileri konusunda birdenbire İngiltere'de da işte Birleşik Krallık'ta neyse bir böyle emperyal damar ortaya çıkmaya <laughs> başladı birdenbire. O da bir nevi popülizm, bir nevi farklı bir milliyetçilik falan. O emperyal bizim yani işte şeyimiz var, bizim Commonwealth'imiz var falan, İngiliz Milletler Topluluğu falan gibilerden ve birdenbire böyle çok da büyük fark yoktu. 635 bin oy farkla Brexit gerçekleşti. Şimdi bunlar tabii Avrupa Birliği'ni sarsıyor. Fakat hocamın söylediği bir nokta çok önemli. Bunlar jeopolitik bir güç haline gelememenin sıkıntılarıdır esasında. Niye? Çünkü yani ekonomik falan tamam ama bu arada bakıyoruz halkları memnun eden, yani Avrupa Birliği'nin üyesi ülkelerin halklarını memnun etmeyen bir Brüksel bürokrasisi var. O Brüksel bürokrasisi o kadar sıkıntılı bir bürokrasi ki mesela yani ben hatırlıyorum bizim bu işte adaylık sürecimiz, üyelik adaylığı sürecinde falan mesela Türkiye'ye devamlı o ilerleme raporlarını her sene Ekim ayında çıkarırlar. Şunu yapın, bunu yapın, şunu edin. Hatta bir tanesinde sınır aşan sularla ilgili olarak bunların yönetimini Avrupa Birliği'ne verin falan, Fırat'ı, Dicle'yi falan gibi böyle ileri bir takım iddialarla ortaya çıkmışlardı falan.
Evet.
Yani orada bakıyorsunuz bizden istediklerinden çok daha fazlasını yapmayan Almanya var mesela. %65'ini yapmamış. Dolayısıyla yani aslında o Brüksel bürokrasisi aslında en büyük arızadır, en büyük sıkıntıdır. Oradaki süreçler Avrupa Birliği'nin halklarını mutsuz etti. Doğrusunu isterseniz.
Evet.
Tarım politikasında olsun, sanayi politikasında olsun. Bir de ne oldu? Uzun yıllar konuşuldu. Europe en vitesse. İki aşamalı Avrupa falan. Ortada bir böyle <laughs> eski üyeler, kuvvetli üyeler.
Evet.
Etrafa da periferide böyle bir takım ufak ülkeler falan. Malta, <laughs> Güney Kıbrıs falan filan. Ya da Letonya, Estonya. Şimdi bu da olacak bir şey değildi. Dolayısıyla işleyişi açısından da yani hem komisyonun hem şeyin yani o karar verme mekanizmaları, o prosesler de aslında iyi gitmiyor doğrusunu isterseniz. Ama şunu söylemem lazım.
Evet.
Efendim şimdi diyorlar bazen Avrupa bitti.
Toparlarsak.
Temel topluyor. Avrupa Birliği bitti, Avrupa bitti, battı falan filan, böyle bir şey yok tabii. Bir yeni bir vizyonla belki yeniden farklı bir noktaya gelebilirler. Bence en büyük, burada biraz önemli ve iddialı bir söz edeceğim. En büyük hataları Türkiye'yi dışlamalarıdır.
Evet.
Türkiye'yi dışlamamış olsalar belki bu noktaya gelmezlerdi. Çünkü Türkiye'nin gücünü yeni yeni biraz fark etmeye başladılar galiba.